Evet, birisi demiş ki sen kasaplığını yap, bu işi uzmanlara bırak. Evet, ben de dedim bırakayım. Ben de dedim bırakayım. Ama sonra bir baktım bir tanesi diyor ki uzman bu adam, sakalı var çünkü. Oruçken diyor böyle yalap şalap diyor yıkamayın diyor taharet yaparken diyor. Vakum yapar diyor. Vakumu diyor yaptı mı diyor. Maazallah diyor oruç bozulabilir diyor. Oradan diyor su kaçabilir diyor. Sonra baktım dedim ki din bu olamaz. Benim Kur'an'da okuduğum dinle bu adamın anlattığı din aynı din değil. Demek ki dedim burada bir şeyler var. Sonra dedim ki bir TikTok yayını açayım. Sonra bir baktım ki ooo TikTok'ta da var aynısı. Adamlar orada da aynısı. Peygamberimiz tuvaletteyken böyle şakaklarına bastırdı. Kapı açık mıydı birader? Yoksa size bunu kendisi mi anlattı? Yani birileri gördüm diyor sürekli. Tuvalette pe- peygamberin tuvalette çıktıktan sonra arkasına girip kokuyor, koku, mis kokuyordu tuvalet diyor. Oğlum niye kokladınız? Ya siz psikopat mısınız güzel kardeşim? Neden bunu yapıyorsunuz? Yani ya da bunu, bunu siz yapmadınız. Birileri yaptı. Ya yapanlara niye inanıyorsunuz? Sonra baktım ki Kur'an'daki Muhammed'le bu adamların anlattığı Muhammed bir değil. Ama çok önemli bir detay var. Küçük abdestteyken böyle. Şey pardon büyük abdestteyken böyle. Küçük abdestteyken böyle böbreğini tutarmış. Bak sol böbreğini ama. Sağ niye tutmuyorsa artık bilmiyorum. Herhalde o an sol böbreğine komut veriyor ve oradan e, arıtma işlemi yapılıyor herhalde. Yani ilginç bir olay. Neyse. Sen alim misin? Yok, benim böyle bir iddiam yok. Ben sadece bir teslim olanım. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Kur'an'ı açıklayan Rabbimizdir. Muhammed'e düşen sadece tebliğdir. Rabbimiz Kur'an'da diyor ki elçileri biz sadece müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak göndeririz. Tebliğ, elçiye düşen sadece tebliğdir. Elçiye düşen sadece tebliğdir. Elçiye düşen sadece tebliğdir diye onlarca ayet var. Ama sizin umurunuzda mı? Bilmiyorum. Bulut kardeş demiş ki peygamber deyince salat selam ediyorlar, doğru, doğruluyorlar. Allah deyince kimsede tık yok. Ayıptır ya demiş. Bak insani açıdan sadece ayıp. Dini açıdan putperestlik. Ama gerçekten normal bir insanın fıtratına da aykırı geliyor. Ya kardeşim ben de yaşadım bunu. Camide Muhammed dedikleri zaman bir uğultu çıkıyor böyle. Allah Allah falan böyle bir şeyler oluyor. İnsanlar böyle yapıyor falan. Ulan diyorsun ya ne kadar önemli hani bir şey var yani. E adam Allah diyor. Herkes birbirine bakıyor. Konuşuyor. Kimsenin umurunda değil. İyi de burada bir terslik yok mu ya? Bu iş normal bir şey mi sizce? Yani peygamberin adı anıldığında kendinden geçen, Allah anıldığında tüyü kıpırdamayan Müslüman. Allah'ın kulu. Ya kardeşim sen Muhammed'in kulu olmuşsun, farkında değilsin. Ki Muhammed bundan tamamen habersiz.
Peygamber size böyle mi dedi? Yani benim adım anıldığında, ki bunu hadis olarak uydurmuş olsalar bile, ya sizin demeniz lazım ya, bir peygamber böyle bir şey söyler mi ya? Allah'ın peşi sıra beni de zikredin, beni de. E, Kur'an'ın tamamında Muhammed Kur'an'ı getirmedi mi bize? E, bu Muhammed, şey, bu Kur'an'ın içindeki her ayeti Muhammed Peygamber kendi ağzından insanlara vaaz etmedi mi? Evet etti. E, sürekli Kur'an'da diyor ki Rabbinizi anın, Rabbinizi anın, Rabbinizi anın. Rabbinizi çokça zikredin. Ya bu kadar ayetin üstüne Kur'an'ın dışında bir bilgi geliyor bize. Peygamberi zikredin, onu anın, onu yüceltin falan filan. Bunun neyine inanıyorsunuz ki? Nasıl inanıyorsunuz? İlginç de bir konu yani. Veda hutbesi ne der? Veda hutbesi şunu söyler. Ben size Kur'an'ı bıraktım. Bir tanesi böyle söylüyor. Ben size Kur'an ve sünneti bıraktım. Bir diğeri de diyor ki ben size Kur'an ve Ehl-i Beyt'i bıraktım diyor. Buyur sen seç Azrail. Buyur sen seç. Lütfen senin tercihini bekliyorum. Azrail lütfen bana Peygamberimizin neyi bıraktığını söyle. Üç tane versiyon var veda hutbesinde. Size Kur'an'ı bıraktım, Kur'an'ı ve sünneti bıraktım diyor bir tanesi de ayrıyeten. Ya da Kur'an ve Ehl-i Beyt'i bıraktım diyor. Evet, neyi bırakmış Muhammed Peygamber? Kur'an'dan karşılığını e, söyleyeyim ben size. Evet, birisi demiş ki Kur'an'ı bıraktı. Evet, En'am suresi on dokuzuncu ayette Muhammed Peygamber diyor ki Allah şahittir ki size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bana bu Kur'an verildi. Bu Kur'an verildi. Siz ne diyorsunuz? Abi Kur'an'ın dışında bir şeyler daha verilmiş. Allah Allah. Neye göre inanacağım ben buna? Ya verilmemişse, ya zan ve tahminse ki öyle. Ya hikayeyse, ya masalsa, ya uydurmaysa. Ya peygambere iftiraysa. Olur mu abi bunca adam bu... Ha sen insana inanıyorsun. Ya biz o dine inanmıyoruz kardeşim. Bizim öyle bir dinimiz yok. Bizler insan kulaklarıyla gelen değil, Allah'ın ayetleriyle gelen bilgiye inanıyoruz. Kesin bilgidir. Kur'an kesindir. Nettir. Mahşer günü bu kitaptan sorulacaksınız diyor Allah. Ben bu kitaptan sorulacağım. Bu kitap bana ne söylüyorsa ben onu yapıyorum. Siz bu kitaptan söylenenin üstüne üç milyon tane daha ekleyip yapıyorsunuz. Ki bu açık şirktir. Allah'ın yasalarının üstüne sürekli yasalar ekliyorsunuz. Neyse. Devam edelim.
Adetli kadın namaz kılar mı? Bakın, bununla ilgili birçok yayın yaptım. E, videoda çektim. Tekrar edelim. Bakara suresi iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi üçe bakın. Rabbimiz diyor ki kadınlar özel zamanlarda sadece cinsel ilişkiden uzak duracaklar. Bitti. Olur mu abi? Namaz kılamaz, oruç tutamaz, hacca gidemez, zekat veremez, Kur'an okuyamaz, camiye giremez. Kardeşim o bu din değil. Bak o teslimiyet değil, o İslam değil. O tarih boyunca insanların ilahçılık oynayarak uydurduğu bilgiler. O Sünnilik dini, Şiilik dininden. Bizim dinimizde böyle bir şey yok. Bizim dinimizde bir tek yasa kaynağı var, o da Kur'an. Bizim dinimizde bir tane ilah var. Falanca alim böyle söylemiş ama öbürü de böyle söylemiş. Acaba hangisi doğru? İkisi de benim umurumda değil. Beni ilgilendirmiyor. Çünkü o insanların bu din, yani Allah tarafından zerre yetkilendirilmiş bir durumları yok. Atıp tutmuşlar tarih boyunca, hepsi bu. Bu kadar basit. Olur mu abi ya? Bunca. E Kur'an boyu hep bunu söyler zaten Rabbimiz. Firavun da aynı cümleyi kullanmış be güzel kardeşim ya. Firavun'un cümlesini kullanmayın ya. Musa gidiyor Firavun'a diyor ki ya Allah'ın vahiyleri bu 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 bu. Musa diyor ki, şey, Firavun diyor ki ey halkımız, siz bu Musa'nın söylediklerini hiç atalarınızdan duydunuz mu? Yok diyor, biz bunu hiç işitmedik. Bu Musa bir yalancı işte. Kritere bak. Biz duyduk mu? Duymadık. O zaman bu yalan. Ya kardeşim sen duyduğun <laughs> her şeye inanıyor musun ya? Böyle bir, böyle bir din olabilir mi? Yani Allah sence e, peygamberi yolluyor, eline bir kitap veriyor, gönderiyor ama diyor ki ya bu kitabın açıklamalarını da sana işte öyle sağdan soldan yollayacağım ben, bakalım işte nerede ne kadar bulursan. Bir kütüphane kitap, bir kitap Kur'an. Kur'an'ı açıklamak için bir kütüphane kitap var. Ya kardeşim akıl mantık almıyor zaten bunu. Yani bu, bu kitabı anlayabilmek için bunları okuman lazım. Ama kardeşim buna insanın ömrü yetmez zaten. yirmi dört saat işi gücü bıraksa okusa gene yetmez. Bitmez ya. Adam tuvalete gittin, üç parmağından hangisini kullandın taharet yaparken? Ne bu? Bu din. Ya kardeşim Rabbimiz Kur'an'da diyor ki temiz olun. Temiz olun ya. Temiz olun ya. Abdest alacağın zaman işte diyor arkanda diyor ardında diyor pislikle mi abdest alacaksın? Ya kardeşim siz nasıl insansınız ya? Siz öyle mi geziyorsunuz? Bu zaten başlı başına bir sorun. Siz ilk önce temizlenmeyi öğreneceksiniz. Bunun dinle bir alakası yok. İnsan temiz olmalıdır ya. Sen yani nasıl bir zihnin var senin? Ben çözemiyorum yani. Adam abdest alırken diyor ardımı temizlemem lazım. Ya kardeşim senin ardın niye kirli? Kendine bu soruyu sor. Senin ardının zaten temiz olması lazım. Ve bunun dinle bir alakası yok. Dinle bir alakası yok. Rabbimiz seni normal bir insan kabul ediyor ve o şekilde gezmeyeceğini kabul ediyor. E sen öyle geziyorsan yani o da senin tercihin yani. Ne bileyim fantazi midir nedir? Olsun ben abdest alırken temizleyeceğim. Dursun şimdi mi diyorsun yani? Ne yapıyorsun ben anlamadım ki. Necasetten taharet. Vay arkadaş ya.
Rabbimiz Kur'an'ı korumuştur. Matematiksel olarak nasıl koruduğunu da e, bize bildirmiştir. Rabbimize övgüler olsun. on dokuz mucizesiyle Rabbimiz Kur'an'ı koruduğunu bize gösterdi. Matematiksel, somut kanıttır. Rabbimize övgüler olsun. İncelemek isteyenler teslim olan org sitesinden on dokuz mucizesini inceleyebilirler. Kur'an Sonahit nokta com nokta tr'den inceleyebilirler. Bu arada onun da bilgisini verelim. E, YouTube'da artık e, sesli Kur'an Son Ahit yazarsanız kanala girin. yüz on dört surenin yüz on dördünü de Türkçe dinleyebilirsiniz. Yetkilendirilmiş çevirinin Türkçesi, Türkçe versiyonu olarak.